İnsanın insana sığınamadığı bir çağdan geliyorum sana. Bedeni buz kesmiş bir mevsimden, yüreği yağmalanmış bir coğrafyadan, sevdaya, umuda hasret genç ölülerin ülkesinden. Deresi, ağaçları, bulutları buz kesmiş bir şehirdenim ben. Ateşin dehşet ile buz kesildiği, ruhların kendini ete kemiğe, sese bürüdüğü serkeş yollardan. İnsandan geliyorum ben. İnsandan. Kaçıncı yüzyılımı yaşıyorum ve kaçıncı ölümün cesediyim ben? Hangi insani aldanışın küle dönmüş yakarışıyım? İnsana sorsam geçmişinden anımsar mı beni? Gün batımı çoktan kızıllığını çizdi yüreğime. Bütün gidişlerin ardından gökyüzü ağladı benimle. Günün ilk ışıkları ile yeniden dirildim topraktan bir umudun kucağına. Avuçlarımda ne ilk günün tazeliği ne de uğruna ölümlere gittiklerim. Kocaman bir hiçliğin içinden geliyorum sana. Merhameti veba gibi gören o canavarlaşmış ruhlardan sıyrılarak, iliklerine kadar sömürülen iyiliklerin küllerini avuçluya avuçluya. Beni anlıyor musun? Ruhumun çölünde bir gül gibi yaşamı direten insan. İnsanın insana sığınamadığı bir çağdan geliyorum sana. Yaşam bu kadar boğazlanırken ciğerlerinde dolan hava, gözlerinde annen Havva'nın mahcubiyeti. Söylesene, kaç kez öldürdü cennetten kovulan Adem'in bakışları seni? Söylesene, kaç kez?